El vermiyor.
İşte benim de el vermiyor. O yüzden bence buna bir, madem bu yola girdik, bir çözüm bulmamız lazım. O yumruklar yerde kalmamalı.
Bence işte titrek başlatsın. Titrek gidip kafa açma amına koydum.
Ama kadın bizden abi. Kadın bizden.
Ama Kadın onlardanmış.
Nasıl?
Kadın bizden abi.
Nasıl sizden lan?
Kadın zaten abi o Erik dediği çocuğun yani evlatlık annesi gibi düşünün onu.
Ayrı geldi o.
Evlatlık anne.
Yerdeki çocuğu o gitti.
O ne lan?
Ya abi bilmiyorum ben ne dedim bilmiyorum. Lanet
Başı sıkışınca arıyor mu?
arıyor.
Aa,
Ha?
Biliyorum. İzledim.
Ne oldu?
Ne oldu amına koyayım?
sakinleştirdiler herhalde onu.
Abi arkadaşlar halletti sanki ama.
Oğlum şu çocuğun yüzüne bir baksanıza yerde. Neredesin arkadaş?
Abi-
Arkadaş hastaneye götürmüşler.
Ben arabaya yasladım, orada duruyor şu an.
Götürdünüz mü?
Ne yakında mı?
Bizim dayak yiyen çocuğu diyorsunuz, o arabaya yasladım ben onu.
Ha, İyi mi, iyi mi?
Gelin bir konuşalım onunla ya. Bir konuşalım onunla ya.
Oğlum şey yapın ya.
Olsun ya.
Ulan çok darbeymiş ya. İyi misin? Kendine geldin mi? Şimdi bak sana bir şey söyleyelim mi? Hemfikir olduğumuz bir konu var. Burada sana büyük ayıp yapıldı. Şerefsizlik yapıldı. Teke tek dövüşeceğine 3-4 tane kişi arkadan sen kavga ederken bam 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 hep sana vurdular. O yüzden sen şu an aslında bu kavganın kaybedeni olmadın. Bak kaybeden oldu.
Farkındayım patron ama bu şu an burada bunun yanında kalmamalıydı patron. Çünkü o adam bastıra bastıra arkadaşımdan, yani sizden de bahsetti arkana duranlardan. Ve de size de laf attı. Ben burada en azından patron senin adaleti sağlayabileceğini düşünüyorum.
Doğru söylüyor.
Patron, Patron adaleti sağla lütfen.
Hadi patron.
Patron tarayalım burayı.
Doğru söylüyor.
Bunu benim için yap patron.
Dur oğlum sakin, ne taraması? Ne